Merhaba arkadaşlar, Mert Ramazan 2014 Alay kanalına hoş geldiniz. Bugün Kids Soccer adlı bir tane oyun yükledim. Bakalım nasılmış, onu deneyeceğiz. Bizim çocuklar kanalı Mert Ramazan 2014 Albay kanalına abone olmayı unutmayın. Tamam mı? Hazırsanız geçelim. Şimdi biz hangisi burada bu seçelim kendimiz. Tabii ki de Türkiye yapacağım. Karşıdaki de İsviçre olsun. Hadi bakalım başlatalım. Yenelim inşallah. İlk bizden mi başlıyor? Çok değişik bir oyunmuş. Böyle oynanıyor. Oyunu çözdüm. Şimdi şöyle döneceğim. Oyunda ilk maçımdan elenmek istemiyorum. Vuramadılar ki. Adamlar nedense vuramıyor. Hadi gol. Şansa gol olmadı. Peki şimdi gol atabilir miyim? Atamadım. Oyun çok zor bir oyun. Bu arada. Saldırdım, olmadı. Top oraya sıkıştı. Nasıl çıkacak? Bir dakika, böyle yaptım. Onlar öyle yaptı. O zaman biz de şu tarafa doğru adamımızı yollayalım. Onlar şimdi vuramadı. E o zaman çık. Top çıkmıyor nedense. Aa, adamlar kendi kalesine gol attılar. 1-0 öndeyim. İlk maçımdan adamları yeneceğim. Galiba. Hayır. Hayır. Böyle yapalım. Hayır, 1-1. Kendi kaleme attım. Oyun çok zor bir oyun. Bizden başlıyor değil mi? Şöyle döndürdüm. Şuraya gidecek, girmedi. Hayır, olamaz. Adam vuruyor, o da girmiyor. En azından onların vuruşu da girmiyor. Şimdi şöyle dönsek. Hayır, kendi kaleme girmesin. Şimdi onlar da sıra, onlar öyle yaptılar. O zaman biz de şöyle olmadı.
Şimdi şu kaledeki adamı alalım. Hayır. Yanlış yaptım. Adamlar atamayacak ama kapattık önlerini. Atamadılar. Şimdi biz... Hayır, olmadı. Şimdi biz şöyle yaparsak olmuyor, olmuyor. Adamlar az da gol atıyordu. Hayır, adamlara beleşten gol verdik. Artık bunu da atamazlarsa attılar. Yeniliyorum. Neyse ama ilk başımdan gol atmak da iyi bir şey. Yenildim. Exit'e bastık. Yeni bir tane maç. Bu sefer ne olarım? Gene Türkiye olacağım. Karşıdaki rakip şöyle dönelim dönelim. Uruguay olsun. Hadi bakalım geçelim. Şimdi bizden başlıyordu. Şöyle yaptım, olmadı. Top Uruguay'da. İnşallah atamazlar, atamadılar. Şimdi bir şuradakiyle şöyle vurursak, şöyle giderse tamam, şimdi onlar da onlar yapacak. Onlar da yaptı. Şimdi biz inşallah olur. Olmadı. Onlar oradan atamazlar kesin. Bak, atamadılar. Şimdi Türkiye yenilmez. Bu savaş burada bitmez. Adamlar az daha atıyordu. Şöyle dönelim, gol. Biz 1-0 öndeyiz. İkinci maçımı kazanmak istiyorum. Adamlar pro. Şimdi biz de böyle yapacağız ama Türkler daha da produr. En iyisi Türkiye. Böyle gittim. Uruguay İnşallah gol atamaz. Gerçek hayatta da iyi bir takım Uruguay, biliyor musunuz? 5 Dünya Kupası var bayağı bir. 2-1 öndeyiz. Türkiye yenilmez. Bu savaş burada bitmez. Şimdi o vurdu. Olmadı. Çünkü kale boştu. Kaleye bir adam koymamız lazım. Adamlara beleşten gol verdik. İnşallah atamazlar. Attılar. Şimdi adamlar vuracak. Atamazlar inşallah, atamadılar. Yes. Adamlara yerine beleşten gol verdik. Hayır. Aha, adamlar atamadı. Bunu şimdi açacağız. Tamam. Şöyle döneceğiz. Atamadı.
Hadi adamlar vuruyor. Maalesef 4-2 yenildik. Şimdi onlar Arjantin. Biz bu sefer Amerika olalım, tamam mı? Başlasın. Arkadaşlar bir dakika bekleyin, geliyorum. Evet, şimdi 1-0 öndeyiz. Vurdum, 2-0 olur inşallah, olmadı. Arjantin vuracak inşallah, atamazlar, atamadılar. Bunu kazanıp o videoyu kapatacağım galiba. Hangi maç kazanıp bir tane videoyu kapatmak amacım. İnşallah maçı kazanırım.
Arkadaşlar, beraber kaldık ama video 10 dakika sürdü. O yüzden kapatmam lazım. Bye bye.